Nasıl bir şey oldu ben anlamadım. Ah, çok güzel. Ne renkle devam edelim? Mavi. Bembeyaz oldum geldim şu an. Taş gibi suratım. Selamlar. Bugün güzel bir gün geçirmeyi planlıyorum. Verimli bir gün olmasını istiyorum. Yeni uyandım. Su içerek başlayalım güne.
Yeni kamera.
Yok, bu telefonum. Kamerayı açacağım birazdan. Bu kaç kilo bal bu? Ne kadar aldınız? Köyden getirdin mi bu? Kahvaltımı ederken bir anda tripodu kırdım. Yani iki yıldır bunu kullanıyorum. Şöyle katlarken birden gitti, telefon da yere düştü. Nasıl bir şey oldu ben anlamadım. Ama üstüne denk geldi. Tam ben bugün kameramı değiştirecektim. Size de onu göstereceğim. Nazar, nazar var üstümde. Şu kremi kullanan kimse yoktur herhalde artık. Kullanmadığım şeyleri buradan kaldıracağım artık. Nemlendirici kullanıyorum. Evet. Ocak ayından beri düzenli bir şekilde ajanda tutuyorum ve gerçekten çok iyi geldi bana. Berbat bir Ocak ayı geçirdim. Yani on beş günü falan hastaydım. Mental olarak da fiziksel olarak da berbattım. Ama Ocak ayının başında böyle kendime çok büyük hedefler yazmışım. Yani çoğunu yapamadım zaten. Boş bir defteri ajanda haline getirdim. Buraya da kendim stickerlar yapıştırdım ki defteri kendime özel hale getirdim yani. Hazırlarda böyle sekmeler var ya, işte izlediğim filmler, gezeceğim yerler falan filan. Yani ben o anda gezeceğim yerleri oraya yazmak istemiyorum veya böyle kare kare şeyler var. Onları o anda doldurmak istemiyorum. O yüzden bomboş bir defter alıp kendime göre her şeyini doldurabileceğim bir şey yaptım. Böyle üstüne e, kağıttan çıktı alarak günlük takip yaptım. Ocak ayında kitap okuduğum gün sayısı üç, altı, dokuz gün. Ocak ayında dokuz gün kitap okumuşum mesela. Şu aralarda full hastaydım. Eskiden böyle her gün piyano çalıyorum zannediyordum ama böyle aylık baktığın zaman aslında üç, altı, dokuz, on bir gün piyano çalmışım. Gene o kadar hastalığa mükemmel bir şey benim için. Ayda dört kere spor yapmışım falan filan. Böyle tek tek yazıp bunları böyle görmek çok hoşuma gitti. Sonra aylık hedefler yazıyordum. Piyanoda şu dersleri bitir demişim. Mesela bitiremedim. Instagram'da Reels paylaş falan yapamadım. Sonra ay sonuna doğru gelince baktım buna bir. Baktım hiçbirini yapmamışım neredeyse. Ama kamera al diyor. Kamerayı araştır ve al diyor. Ben de o kadar kötü durumdayım ki dedim kendime belki bir kamera alırsam bir hediye olur, güzel motivasyon olur. Ve onu aklıma getirmemin sebebi de bu ajandada ayın başında bunu hedef olarak kendime koymuş olmam. Onu eğer yazmasaydım buraya hiç aklımın ucundan bile geçmiyordu. Ayın başında öyle bir hedefim olduğunu bile unutmuştum. Gittim, baktım. Zaten karar da vermiştim daha önce. iki üç seçenek arasında kalmıştım. Sonra gitti baktım, indirime girmişti bir de. Şu an indirime girdiyse kesinlikle çok fiyatı artacak birkaç gün sonra. Gerçekten de öyle oldu. Ben aldıktan bir hafta sonra altı bin lira falan fiyatı arttı. Kameranın üstünde de böyle sticker vardı. Onu buraya böyle yapıştırdım falan. Şubat ayı içinde daha az hedef koydum kendime. Daha yapılabilecek şeyler yazdım. Kameram e, şu an çok emanet bir şeyin üstünde duruyor kamera. Bunu aldım. Bu küçük Osmo D J I. Bunu aldım. Çok tatlı bir şey. Çok sevdim. Çok güzel. Bunu aldıktan sonra bir hafıza kartı almam gerekiyordu buna. Onu aldım. Bu da gelmiş dün. Şimdi beraber açalım. Saçım başım da çok kötü bugün ya. Kendime bakasım gelmiyor. Koskoca şu kartondan bu çıktı. Şuna ihtiyacım vardı. Bunu şimdi buraya takacağız. Aa, pozlamayı ayarlamak için sağ kenardan kaydırın. Aa. Vallahi telefonu kapatayım, buna geçeyim. Bakayım aradaki kalite farkını fark edecek misiniz? Şimdi diğer kameraya geçtim. Buna alışmak benim için çok zor <laughs> olacak şu an. O kameraya baktığım zaman kendimi göremiyorum falan. Alışacağız bakalım. Ama şu an bayağı aşağıda duruyorum. Şöyle karşımda böyle konuşmam lazım değil mi? Evet, şimdi bir kargom daha var. Ay, beni takip ediyor bu bir de. <laughs> Bisikletim için sele aldım. Otur, oturak aldım. Wow, böyle bir şey geldi. Ay, beklediğimden daha küçük bir şey bu. Normalde böyleydi.
Böyle oldu. Şöyle. Şimdi ben bisikletle aslında çıkıp gezmek istiyordum ama bisikleti aşağı indirmeye çok üşendim. Bisiklet neredeyse iki aydır evde duruyor. Çünkü ben bir ameliyat geçirdim ve o sürede bisiklet kullanamayınca bisikleti eve çıkardım. Şimdi tekrar onu aşağı indirmeye çok üşendim. Aslında dışarı çıkmak istiyordum. Hava da çok kapalı şu an. Her şeye çok üşendim. Evde yapacağım <laughs> sporumu. En azından buna üşenmedim değil mi? Evde yapıyorum. Burçin Dengin diye bir şey e, izleyeceğim. İkinci gündeyim. yirmi bir günlük bir antrenman planı var. Böyle gün gün olması çok hoşuma gitti. Çünkü her gün aynı şeyleri yapmayı sevmiyorum. Bir de hafif, yani çok ağır bir spor değil. O yüzden o hoşuma gitti. Çok ağır spor yapınca belim ağrıyor çünkü yanlış hareketler yapıyorum galiba, bilmiyorum. Ay siz de beni izleyecek misiniz spor yaparken? Dur bakayım. Şuraya, ah, kamerayı çok sevdim bu arada ya, mükemmel bir şey. Şu an beni takip ediyor değil mi? Aa, <laughs> çok güzel. Bayılıyorum. Ay belim ağrıyor böyle. Öf. Egzersiz sonunda bitti. Güzeldi biraz ilk güne göre tabii daha şeydi. Benim sorunum şu ki ben yere yatamıyorum. Yani yerde sırt üstü yatamıyorum. Hatta sahilde kumda bile bir süre yattığım zaman eğer uyuyakalırsam falan hemen belim ağrıyor. O yüzden sırt üstü yere yatıp da e, hareketler yaptırınca onların yerine başka şeyler yapıyorum. Siz de böyle kendinize göre yapamadığınız şeyleri daha kolaylarıyla değiştirin. Böyle kendinizi zorlayınca ben birkaç kere zorladım, belim ağrıdı. Birkaç gün spor yapamadım. Neye yaradı? Hiçbir şey. Yapabildiğimiz şeyleri yapalım. Kameramın güzelliği. Ay nazar değecek kız. Kız nazar değecek. <laughs> Aman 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 çok korkarım. Tüh. Tükürdüm kameraya. Evet, saçım yıkandıktan sonra da böyle duruyor. <laughs> Duştayken yanlış bir playlist açmışım. Hüzünlü şarkılar çaldı. Durduk yere depresyona girdim duştayken. Çok kötüydü. Öğle yemeğim kuru fasulye, pilav, yoğurt ve soğan tabii ki.
Milli yemeğimiz. Geçen sene tam on iki ay boyunca iki tane falan kitap okumuşum. Hiç doğru düzgün kitap okuma alışkanlığım yoktu. Bu sene dedim ki her ay bir tane kitap okuyacağım ve ajandama her ay için bir kitap yazdım. Kolaydan başladım. Ocak ayı için şu kitabı bitirdim. Böyle elli sayfa falan, çok kısaydı zaten. Ama şey böyle felsefik bir kitap, bayağı dili ağırdı. İlk hedefimiz tam oldu. Bu ayda bunu bitireceğim. Mod Terapisi. Güzel bir kitap, bayağı beğendim. İçinde böyle alıştırmalar falan da var. Yapabileceğiniz, kendinize terapi edebileceğiniz alıştırmalar falan var. Çok güzel, kendinizi anlamanızı da sağlıyor. Belki bazı insanlar için on iki kitap çok azdır. Bir senede altmış tane kitap bitirenler var. Ama ben geçen sene zaten iki tane kitap bitirmişim. Yani bu sene on ikiye çıkarmak onu benim için çok güzel bir şey. Akşam oldu. Neredesiniz? Böyle bir ışık almıştım. Akşam video çekebilmek için kameramın ışığı da gayet mükemmel. Müko. Bunu Temu'dan aldım. Ve her renk olabiliyor. Çok güzel. Piyano çalarken kullanıyorum daha çok. Ne renkle devam edelim? Mavi. Ne renk oje süreyim? Mavi var. Bir karar vermem lazım. Çok zor bir karar benim için. Normalde asla şey yapmıyordum. Manikür falan yapmıyordum. Dümdüz kesiyordum. Şimdi böyle kavisli yapıyorum ki oje güzel dursun. Zaten ojeye de böyle birkaç ay takık oluyorum. Her gün sürüyorum. Her gün değiştiriyorum. iki üç güne bir değiştiriyorum. Sonra unutuyorum. Aylarca oje sürmüyorum falan. Ay bu kameranın benimle birlikte kayması çok... Oha yani. Çok hoşuma gidiyor. Sanki başka biri varmış gibi yanımda. Gerçekten buradaymışsınız gibi oldu.
Later, I swear I saw him rummaging through our recyclables.
Well, I'm happy to sit. If it's for Grandpa, why not?
Wonderful. I'll set it up first thing in the morning.
If you want, I can teach you the Billy Idol. Most people focus on the lip thing.
Bir aydır yeni şarkı çalmıyoruz. Hep parmak egzersizi, hep parmak egzersizi. Yorulduk artık. Aynı şeylerden. Şarkı öğretmiyor hoca. Bir ay el hızlandırma çalışmaları.
Ne yaptı Şakir Paşa'yı gösterdi mi?
Bir şey yapmadı daha ondan sonra. Şu kocasıyla küstü gidiyor. Bu da onun peşinden koşuyor.
Ay, yapmadığım iş kalmadı bugün herhalde. Ben haftada bir kil maskesi kullanıyorum. Ama önce tabii bir temizleme jeli kullanıyorum. Önce yüzümü temizleyeceğim. Sonra kil maskesi. Ondan sonra gül suyu. Sonra nemlendir, serum ve nemlendirici. Biraz tavanı gösteriyor. <laughs> Arka planım tavan oldu. Dişimde lekeler çıkmıştı. Bunu kullanmaya başladım. Bayağı iyi geldi. Yüzey lekelerini kaldırıyormuş. Sanırım bu açı daha iyi. <laughs> Kil maskemizi yapıyoruz temizleme jelinden sonra. Evet, bembeyaz oldum geldim şu an. Taş gibi suratım. Beyazlatıyor bekledikçe. Yeter bu kadar. Yıkayalım. Bu ses ne ya? Bu ses nereden geldi? Gül suyu. Gül suyunu böyle direkt boca ediyorum suratıma. Face track açıktı hani. Face track istiyorum. Beni takip et. C vitamini. Bunun kokusu neden bu kadar kötü? Şu kremi. Bu aloe veralı olduğu için çok kaygan. Bu da bayağı yağlı olduğu için. Bu ikisini birlikte sürüp yüz yogası yapacağım. Şöyle başlıyorum. Cilt bakımımız da bu kadar. Günlük böyle bir gün geçirdim. Yarın iş var. Tek tatil günüm. Üzülüyorum. Evet, video buraya kadardı. Yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Eğer sevdiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Ben kaçtım. Bay bay.